Mekke'nin fethinin 1391. yılı kutlu olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ve seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Sen elbette üstün bir ahlaka sahipsin. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdirler. Onlar ne güzel arkadaşlardır. Allah ve melekler peygambere selat ediyorlar. Ey iman edenler! Siz de ona salat ve selam okuyun. İnsanların kıyamet günü bana en yakını, onların bana en çok salat edenidir. Sende insan ve toplum, sende temel ve bina, ne getirdin götürdün, bildirdinse amenna. Mekke'nin fethinin 1391. yılı kutlu olsun. Hayırlı ve mutlu günler.